Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. İyisiyle kötüsüyle bir sınavın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yani burada üzülmenin, işte şunu şöyle yapsaydım, bunu böyle yapsaydım demenin anlamı artık yok. Çünkü geçti artık. Sınavımız geçti. Ben son taktikler videosunda şunu söylemiştim. Gözünüzün kesmediği soruyu atlayın. Bu sınavda da eğer IQ'dan tablo sorusu ve iki tane terazi sorusu varmış. Terazi sorularını atlayıp en sona bıraktıysanız sınavınız iyi geçmiştir. Ama buralarda bir sürü zaman kaybettiyseniz arkadaşlar, o zaman bir dahaki sınavda bu tecrübeyle hareket edin. Soru seçmeyi bilin. Yani genel olarak öğrenciler matematiğin kolay olduğunu, IQ ve geometrinin, özellikle IQ'nun bir tık zor olduğunu ifade ediyorlar. İşte genel anlamda da zor değil. Yani birkaç tane soru zor. Onlara takılanlar genel olarak çok boş bırakmışlar. Şimdi bir de öğrenciler şunu söylüyor. İşte hocam benim şu kadar boşum var, kaç puan gelir? Arkadaşlar puana takılmayın. Önemli olan sıralama. Sıralamalarınızı bekleyin. Yani sınavda herkes 10-15 boş yapmıştır. Sen 6-7 boş yapmışsındır. İyi bir puan gelir. Onun için bunlara da odaklanmayalım. Şimdi öğrencilerden gelen doğru mu yanlış mı tam bilmiyorum ama hani aklınızda kalmıştır. Şu anda herkes heyecanlı. Öğrencilerin yazdığı gruplara birkaç tane soru vardı. Bunları çözmeye çalışalım. IQ sorusu 8. 8'in pozitif tam bölenleri kendisi hariç neler var 8'in dışında? 4, 2, 1 var. 8'i bölecek. 8'i normalde 1 böler, 2 böler, 4 böler, 8 böler. Kendisi hariç 4, 2, 1 büyükten küçüğe yazılmış. 12'yi hangi sayılar bölüyor? 6, 3, 2, 1. 17'yi sadece 17 ve 1 asal olduğu için 1 yazılmış. 15'i hangi sayılar bölüyor arkadaşlar? 15 var, 5 var, 3 var, bir de 1 var. Cevabımız B seçeneği olarak bulunur. Evet, burada da arkadaşlar bu sorumuzda da taraf tarafa toplarsak şunlar gidiyor. 6x artı 2y geliyor. Eşittir 23 ile de 27'yi topladınız 50 yaptı. 2 ile sadeleştirelim. 2'ye böldüm 3x, 2'ye böldüm y, 2'ye böldüm 25. 3x artı y gördüğüm yere 25 yazabilirim. Buraya 25 yazarsam dışarıya 5 çıktı. Sonuç 23. 5 ile neyi toplarsam 23 yapar? 18'e 6x 18. 6x 18'i 6'ya bölünce x'imiz 3 olarak bulundu. Geldik buraya. Bu da 5 çıkacak dışarıya. Evet. Eksi 5 oldu. Artı 5 geçince 32 olmalı 2y. 2y'miz 32 ise 2'ye böldüğümüz zaman y'miz 16 çıkar. X çarpı y sorulduysa 3 kere 16 48 olarak bulunur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önemli olan arkadaşlarım 18 Mayıs'taki sınavımız. Çünkü gerçekten bu yıl hazırlananların asıl sınavı 18 Mayıs'taki sınav. Bu denemeden kendimize dersler çıkaralım ve Ona göre güzel bir program çizip bir an önce 18 Mayıs'taki sınava hazırlanalım. Hepinize başarılar, iyi günler.